Merhaba arkadaşlar. Ürün ekleme bölümüne geçelim istiyorum. Ürünlerimizi ekleyelim. Ya da artık size ticaret sistemini nasıl yapıyorsanız ben ürün diyorum buna. Bunun için önce veri tabanımızı da tablomuzu oluşturmamız lazım. MSSQL Manager Server'ı açıyoruz arkadaşlar. Bunu kapatalım. Daha sonra diyagrama tıklıyorum arkadaşlar. Bu da zaten vardı daha önce. Eğer yoksa sağ tıklayıp New Diagram deyip açabilirsiniz burayı. Bunu kaldırıyorum arkadaşlar diyagramımızdan. Kategorilerimiz dursun. Bundan arkadaşlar boşluğa sağ tıklıyorum. New tablo diyorum. Bunun ismine ürünler ismini veriyorum. Şimdi bize ürünlerde neler lazım arkadaşlar? Bunlara bir bakalım. ID lazım. O kesin. Integer değerinde olacak. Daha sonra adı lazım. Nvarchar 50 olsun. Daha sonra bize fiyatı lazım ürünümüzün. Bu desimal olacak arkadaşlar. Yani virgülden sonra fiyat olabilir. Yani 10.99 gibi. Fiyatları desimalle gösteriyor. Resmimiz olacak arkadaşlar. Resim diyorum. Buna da nvarchar max diyeceğim arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar açıklamamız olacak. Ürün ile alakalı açıklamamız. Buna da nvarchar max demeyelim. Arkadaşlar nvarchar'ın içerisinde şu 50 kısmını mesela gelip 500 karakter olarak değiştirebiliyorsunuz ya da 100 karakter. Yani orayla oynayabiliyorsunuz. Başka ne lazım olur ürünlerde? Stok kodu lazım olur. Kodu diyorum. Bu da nvarchar 50 olsun. Daha sonra başka adet lazım olur arkadaşlar. Kaç adet oldu? Adet de integer olsun. Bir de arkadaşlar ne ekleyeceğiz? Ekleyelim. Ekleme tarihi olsun bir de arkadaşlar. Şöyle ekleme tarih diyorum. Tarihi de date time ile gösteriyoruz arkadaşlar. Date time şeklinde. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Şimdi bizim ürünümüz var ama bir de kategoriye bağlayacağız bu ürünü. Yani bilgisayarda mesela Acer bir marka bir bilgisayar ürünü yüklüyoruz sistemimize. İşte bilgilerini yazdık bilgisayarımızın değerlerini, burada belirttiğimiz değerleri. Ama bunu neye bağlayacağız? Nerede, hangi kategoride gösterilecek? Kategorilerini belirlememiz lazım değil mi? Bunun için arkadaşlar şimdi zaten diyagramlıyorum. Database'imizi yavaş yavaş oluşturduğumuz için hepsini sırayla göreceğiz. Her tabloda değişik şeyler olacak. Buraya bir kategori ID veriyorum arkadaşlar. Kategori ID dedim arkadaşlar. Hatta D'si de büyük olsun. Bunu da integer diyorum. Şimdi bunu birazdan anlatacağım nasıl yapacağımızı. Bizim ID'miz arkadaşlar daha önceki tablolarımızı oluştururken biliyorsunuz primary key oluyor. Sırasıyla yükselme. Buradan da identity'sini çift tıklıyoruz, açıyoruz. Arkadaşlar bizde bizim kategorilerimiz vardı. Şimdi bu ürünümüz kategorilere bağlayacağız. Bunun için arkadaşlar burada bir de kategori ID belirledik. Yani işte Acer marka, örnek veriyorum, herhangi bir Acer marka bilgisayar yüklediniz. Ürünlerine bu açıklamalarını. Daha sonra buradan da kategorisini seçeceksiniz. İşte atıyorum bilgisayarda bilgisayar kategorisinin içerisinde diye. Buraya da kategori ID'si gelecek. Bilgisayardaki. Mesela şöyle edit diyorum. Burada bilgisayarın kategorisine 12. Buraya 12 yazacak. Bunun için arkadaşlar bu iki tabloyu bağlamamız lazım birbirine. Nasıl bağlayacağız? Şu şekilde gayet basit bir mantıkta. Buradaki kategori ID'sini tutuyorum arkadaşlar. Bak, bak basılı tutuyorum. Kategori ID'ye basılı tutuyorum. Tutuyorum, sürüklüyorum. Ürünlerdeki kategori ID'nin üstüne gelip bırakıyorum. Burada bakın bize diyor primary key olan ID diyor. Yani kategorilerin ID'leri diyor. Foreign key tablosu diyor. Foreign key olarak geçiyor. Ürünlerdeki kategori ID'sine bağlıyoruz. Tamam mı? Tamam, bağla dedik. Daha sonra buna da tamam diyorum. Bakın bağladı arkadaşlar. Bakın bağlandı arkadaşlar. Bu bağlantı işaretimiz. Ürünlerimizi kategori ID'ye bağladık arkadaşlar. Bu şekilde bağlantılarımızı oluşturuyoruz. Tabi kurguya göre neyi neye bağlayacağız? Daha ileriki zamanlarda birçok tablo oluşturacağımız için birçok tabloyu birbirine bağlayacağız zaten. Bunu arkadaşlar buradan geliyorum, kaydet diyorum. Yes diyorum. Evet, bu arkadaşlar artık hem tablomuz oluştu, hem tablomuz kaydoldu, hem bağlantımız kaydoldu. Bir sonraki ders arkadaşlar videoda da ürünlerimizi ekleyelim. Ürünler ekleme sayfamızı tasarlayalım ve ürünlerimizi eklemek için kodlarımızı yazalım.